Herkese merhaba arkadaşlar. Ben matematik öğretmeni Uğur. Bugün sizlerle 6. sınıf matematik 2. dönem 1. yazılı soruları örneğine bakacağız. Birinci sorumuzda doğru yanlışla başlıyoruz. 40 kilometre bölü 1 saat eşittir 40 kilometre bölü saat demiş. Evet arkadaşlar, 40 kilometre bölü saate eşit oluyor burada. İfademiz doğru. İkinci de 0 tam %45 ile 100'ü çarpmış, 450 olduğunu ifade etmiş. Hemen 0 tam %45'in 45 bölü 100 olduğunu hatırladım. Sonra şuradaki ifadenin aslında 45 bölü 100 çarpı 100 olduğunu anladım. Şuradan sadeleştirme yapacak olursam yüzler birbirini sadeleştirir. Aslında cevabım sadece 45 olacakmış. Ama burada 450 demiş. O yüzden ikincisi yanlış olacak. İkinci de diyor ki 2y artı 5k eksi 2 cebirsel ifadesi 3 terimlidir. Arkadaşlar cebirsel ifadelerde terimleri sayacak olursak şu ifadede 2y bir terimdir. 5k bir terimdir. Eksi 2 bir terimdir. Yani toplamda kaç tane terimimiz var? 3 tane terimimiz var. O yüzden bunun cevabı doğru. 5'in 8'e oranı 5 bölü 8 olarak ifade edilir diyor. Evet arkadaşlar, 5'in 8'e oranı 5 bölü 8 olarak ifade edilir. Mesela 3'ün 4'e oranı dese 3 bölü 4 olarak göstereceğim. Buradaki gibi doğal olarak bu ifadede doğru verilmiş. 9a eksi 4 cebirsel ifadesinin sabit terimi 4'tür. Hemen sabit terim ne demekti hatırlayalım. Arkadaşlar sabit terim herhangi bir bilinmeyene bağlı olmayan ifadeydi. Cebirsel ifadelerde bilinmeyenler vardı. Burada mesela A'yı kullanmış. Burada A'ya bağlı olmayan sabit terimdi. O da buradaki 4'tü. Ama burada arkadaşlar eksi 4 var. Burada 4'tür diyor. O yüzden bu yanlış. Sabit terimim eksi 4 olacak. Dedim ve doğru yanlış sorularımızı bitirdik arkadaşlar. Boşluk doldurma sorularımıza bakalım. Aşağıdaki ifadelerde verilen boşluklara hemen uygun kelimeleri yazacağız. Birinci de diyor ki iki çokluğun birbirine bölünerek karşılaştırılmasına ne denir? İki çokluğun birbirine bölünerek karşılaştırılmasına arkadaşlar oran diyoruz. Bu direkt tanım. Bunu bilmemiz lazım. Bir veri grubundaki hemen en büyük değer ile en küçük değerin farkına açıklık diyoruz arkadaşlar. Nasıl bir şey bu? Mesela bizim veri grubumuzda şöyle sayılar olsun. Bu veri grubundaki açıklık kaç dese bana, hemen tanımdaki gibi en büyük değer 10, en küçük değer 1. Farkını aldığımda açıklığın 9 olduğunu görürüm. Örnek verecek olursak. Geçtik üçüncüye. 2,476 sayısının onda birler basamağına göre yuvarlanmış hali. Şimdi onu şuraya bir yazalım. Baktım onda birler basamağı neresi arkadaşlar? Şurası değil mi? Şurası yüzde birler, şurası binde birler. Baş harflerini yazayım. Onda bir, yüzde bir, binde birler basamağı. Diyor ki onda birler basamağına göre yuvarlanmış hali. Şimdi yuvarlama yaparken neye dikkat ediyordum? Sayı 5 ve 5'ten büyükse bir büyüğüne, eğer sayımız 5'ten küçükse bir küçüğe yuvarlıyorduk. Mesela burada en büyük, en yakın onluğa yuvarlayacak olduğumda onda birleri şunu şuraya bakacağım arkadaşlar. 5 olacak. Neden? Şuradaki yüzde birler basamağı 5'ten büyük olduğu için. Deseydi ki bana yüzde birler basamağına göre yuvarlanmış hali ne olur deseydi, bu sefer arkadaşlar 7'den sonra binde birler basamağına bakacaktım. O da 6'dan büyük olduğu için binde birle yüzde birlere göre yuvarlanmış hali de bu olacaktı. Ama bana onda birlere göre yuvarlanmış halini soruyor. Yani bunu soruyor. O da 2.5 olacak. Geldim dördüncü boşluğuma. 4 dakikada 240 metre koşan bir koşucunun dakikadaki hızı diyor. Şimdi arkadaşlar 4 dakikada 240 koşuyorsa 1 dakikada ne kadar koşar diyor. Arkadaşlar 4'te 1'i 4'te 1 oran olacak. Doğru orantılı bir veri vermiş bize. O yüzden 60 metre dakikadaki koştuğu şeyi hızı olarak düşünecek olunca 60 metre bölü dakika olduğu için hızım, cevabım şuradaki gibi 60 metre bölü dakika olacak. Son boşlukta hemen verdiği işlemi şurada bir yazayım. Bölü 10 diyor. Arkadaşlar böyle bir bölme işlemi yaparken biz direkt 10'a ve katlarına, 10'a ve pardon kuvvetlerine böldüğümde 0 kadar virgül kaydırıyordum değil mi? Çarparken de 0 kadar virgülü sola doğru kaydırıyordum. Bölerken sağa doğru kaydırıyordum. Şimdi bunu böldüğüm için buradaki virgül sağa doğru kayacak. Çarpsaydım sola kayacaktı. Çarparken sola. Sağa kaymış hali ne olacak arkadaşlar? Bir virgül. Bir basamak pardon virgülü kaydırırsam Şuradaki gibi olacak. 183,6 olarak cevabımızı bulduk. Üçüncü sorumuzda ne istiyor bizden? Üçüncü soruda çarpma işlemlerini yapın. 1.7 çarpı 8 dediği arkadaşlar nasıl çarpacağım? Hemen şöyle alt alta yazdım. Çarpıyorum. 8 ile 7'yi çarptım. 56'nın 6'sı arkadaşlar. Virgül burada. Elde var 5. 8'e 1'i çarptım. 8. 5 de elde vardı. 13,6. Normal çarpmadan tek fark arkadaşlar şuradaki virgülü kaydırmak. Ona dikkat edelim. Geldik buradaki çarpma işlemimize. Burada farklı bir şeyden bahsetmek istiyorum çarpma yaparken. Mesela benim buradaki 2,3 dediği şey 23 bölü 10. Bununla aslında benden 114 bölü 100'ü çarpmamı istiyor. Şimdi şu çarpma işlemini yaparken paydayı yazmak kolay. Direkt 10 ile 100'ü çarparsam 1000 olur. Ama 23 ile 114'ü çarparsam kaç olur bilmiyorum. Değil mi? 114 ile 23'ü çarpalım. 3 ile 4'ü çarptım. 12 elde var 1. 3 ile 1'i çarptım. 3, 1 de elde vardı. 4. 3 ile 1'i çarptım. 3. Şurası 8, bir basamak kaydırmayı unutmuyoruz. Şimdi de toplama yapacağım. 2, 4, 8 daha 12'nin ikisi elde vardı. 1. 3 daha 4, 2 daha 6. 23 ve 114'ün çarpımı aslında kaçmış? 2622. Şimdi 2622 bölü 1000'e eşitmiş bunun cevabı. Ne demiştik? 10 ve 10'un kuvvetlerine bölünürken 1 0 attım diyelim. 1 virgül atacağım. 1 0 attım virgül buraya gelecek. 1 0 attım virgül buraya gelecek şeklindeydi. Hatırlarsak. Direkt biz en son kaydırılmış halini yazalım şuraya. Kaç virgül kayacağız arkadaşlar? Kaç basamak virgül kayacak? Kaç sıfır varsa 3 tane. 1, 2, 3. Yani 2,622 olacak bizim cevabımız. Bölme işlemimizde de ben her zaman arkadaşlar az önce yaptığım çarpma işlemindeki gibi şöyle pardon açıp mesela 2.7 demek 27 bölü 10 demek ya. Onu da 9'a böl diyor benden. 27 bölü 10 bölü 9 dediğinde paydadaki 9'u ters çevirip çarpıyorduk değil mi? Buna eşitmiş aslında soru. Şurada 9 var.
Şurada 27 var. Bunlar birbirini sadeleştirdi değil mi? 9, 27, 9'a bölününce ne kalıyor? 3. O zaman benim burada aslında kesrim neymiş? 3 bölü 10 yani 0.3. Buradan da bulabilirdim. Buradan da bulabilirim. Hangisi kolayımıza geliyorsa öyle yapalım. Mesela 253 bölü bu 10 demek. Bunu benden bölmemi istediği sayı da 11 bölü 100. Böyle gördüğümde ne yapıyordum? Ters çevirip çarpıyordum değil mi şuradakine? Buradakini ters çevirip çarparsam 100 bölü 11 olur. Zaten ters çevirip çarptığım için burada bunu yazmama gerek kalmadı. Şimdi sadeleştirme yapalım. Şuradaki 10'la şuradan bir 0 gider. Şimdi 253 bölü 11 acaba sadeleşiyor mu? Bilmiyorsam hemen şöyle kenarda bir deneyeyim. 253 bölü 11. 2'nin içinde 11 arayamam. 25'in içinde 11 2 defa. Genişlettim, çıkarttım. Şurası 0, şurası 3, 3. Evet, gördüm ki bölünüyormuş. Neymiş benim bölümüm? 23. Yani 253 ile 11 sadeleştiğinde şurada 1, şurada 23 kalıyormuş. Cevabım neymiş arkadaşlar? 23 çarpı 10 çarpı o da eşittir 230 yapıyormuş. 16'nın 48'e oranını soruyor. 16 bölü 48. Arkadaşlar sadeleştirme yapılabildiğini göremediysek isterseniz her ikisi de çift bir sayı değil mi? Çift sayı olduğu için her ikisi de 2'ye bölünür. Her ikisi de 2'ye bölündüğü için burada 8, burada 24. Hala göremiyorsak aynı sayıyı tekrar edebilirim. Her ikisi de çift sayı 2'ye bölünür. 4 olur, 12 olur. Mesela burada görebiliriz değil mi? 4 bölü 12. Her ikisi de 4'ün katı. 4'e böldüğümde 1, 4'e böldüğümde ne kalır? 3 kalır. Cevabım 1 bölü 3 olmuş olur. Dördüncü soruda ne diyor? Aldığımız 9 tane kaleme 32.4 TL ödediniz. Eğer bir kalem daha alsaydınız kaç TL öderdiniz? İki yolla yapabiliriz. Mesela ben 9 kaleme 32,4 TL ödemişim. 10 tane kaleme ne kadar öderim diyorsun. Şimdi 9 kalem 32.4 TL ise 10 kalem daha pahalı olur değil mi? Bu artmış, bu da artacak. Doğru orantı olunca ne yapıyorduk? Çapraz çarpıyorduk. 9 çarpı soru işareti eşittir 10 çarpı 32.4. Aslında şuradaki çarpma olduğu için şuraya virgül kayar, şu 10 gider. Yani eşitliğin sağ tarafı ne olmuş oldu?
324 oldu direkt 10 ile çarptığım için. Şimdi 324'ü 9'a böleceğim. 9'u karşıya attığımda buraya bölme olarak geçer. Aslında bunu bizden istemiyor burada. İkinci yöntemle çözmemizi istiyor ama ben bunu göstermek istedim. 54'ün içinde de 9 6 defa var. Cevabımız aslında burada neymiş? 36 TL öderim diyecektim. Bu birinci yol olsun. İkinci yol arkadaşlar 9 kalem 32 lira 40 kuruş ise bir tanesi ne kadardır? Bir kalem. Fiyatını bulmak için ne yapacağım? 32.4'ü hemen 9'a böleceğim. Şimdi bölme yaparken virgüllerde de bölsem virgül yokmuş gibi düşünüyorum. Devam ediyorum. 9. 32'nin içinde 9 kaç defa var? 3 defa var değil mi? 9'u 3'ü çarptım. 27 çıktı. Şurada 5 kaldı değil mi? 10'luk aldım. Şurası 0,4. Şimdi 5'in içinde olmadığı için şuraya bir 0 atmıyorum. Unutmayın. Şurası virgül kaydı. Şurası 6 geldi. Çarptım. 54'e denk geldi. Yani bir kalemin fiyatı neymiş? 3.6 TL'ymiş. Bana ne diyor? Bir kalem daha alsaydım. Toplam kaç kalem almam lazım? 10 tane kalem almam lazım değil mi? 10 kalem ne kadar yapar? Bir tanesi 3,6 TL ise 10 tanesi 10 çarpı 3,6 yapar. Onu da pratik olarak artık virgül kaydırdığımız zaman 36 TL olarak bulabilirim. Bölme işlemini yapamadıysak yukarı şuradaki bölme işlemini kastettim arkadaşlar. Sonuçta şu işlem şuna eşittir arkadaşlar. 324 bölü 10 çarpı 9. Buradan 324'ü de 9'a bölsem direkt bulacağım şey 36. Aynı şey gelecek. Sadece virgül. O virgül de tekrar nereden devreye giriyor? Onu da gösterelim. 324 9'a böldüğümüzde 36 yapıyor. Ama burada benim paydada 10'um var hala. Bölme yapıyorsam bir virgül kaydırıyordum değil mi? Bir basamak şöyle. Cevap 3,6 geliyor bir tanesi. Geçtim 5. soruya. 5. soruda diyor ki aşağıda verilen oranların çeşitlerini birimli oran, birimsiz oran yazınız diyor. Şimdi birimli oran olması için şuradaki birim ile şuradakinin farklı şeyler olması lazım. Bir cinsinden yazılamıyor olması lazım. Mesela metreyi saniye cinsinden, saniyeyi metre cinsinden yazamadığım için bu birimli oran. Arkadaşlar 4 kilo 12 kilo. Yani şimdi bunların ikisi de aynı olduğu için bu birimsiz oran. 4 TL ile 5 adet. O zaman bu da birimli. Miligram gram.
Aslında şurası kilogram olsaydı yine birimsiz olacaktı. Ama miligram, gram birbiri cinsinden yazılmadığı için mi acaba? Şurası mililitre. Ben miligram diyorum, o benim hatam. Burası da tekrardan ne oluyor arkadaşlar? Birimli oluyor. Eğer ki şurası miligram kastetseydi bu da birimsiz olacaktı. Ona dikkat edelim. Sonuncu mesele arkadaşlar. 1 kilometrenin ben 1000 metre olduğunu biliyorum. Yani aslında şuradaki ifade 36.000 metre bölü 18 metre. Yani metre bölü metre sonuçta. O zaman bu da ne? Birimsiz. Şurada bahsetmek istediğim aslında buydu. Eğer öyle olsaydı diyecektim ki o da birimsiz. Altıncı soru ne diyor? Hemen baktım. İçinde portakal ve elma bulunan bir sepette. Portakal sayısının sepetteki tüm meyvelerin sayısına oranı diyor. Bir portakal sayımı bilmiyorum. Sepette tüm var değil mi? Portakal artı elmalar var. Bunları oranlamışım. Ne olmuş? 5 bölü 13 olmuş. O zaman portakal sayısı 5'in katı. Portakal ve elmaların toplamı da 13'ün katıdır. Değil mi? Bunları tek tek düşünecek olsam portakallara 5K, portakal artı elmalara 13K dersem yerine yazdığımda elmaların da 8K'ya eşit olduğunu görürüm. Diyor ki bana buna göre sepetteki elmaların sayısını portakalların sayısına oranı. Elmaların sayısına 8K dedim. Portakalların sayısına 5K dedim. Oranlarsam arkadaşlar K'lar birbirini götürür. 8 bölü 5'miş. K demeye de biliriz. Direkt 5 olsun, 13 olsun da diyebiliriz. Bir sıkıntı yok. Ama böyle dersek daha mantıklı olur. 7. soruda ne istiyor? Baktım. 4x artı 5y eksi 7z artı 12 cebirsel ifadesi için tabloyu dolduracağız. Şimdi arkadaşlar terimleri ne demiştik? 4x, 5y, eksi 7z, 12. Bunları yazalım tek tek. Değişkenler. Burada değişkenlerim x değişkenim var, y değişkenim var, z değişkenim var. Başka değişkenim yok. Katsayılar arkadaşlar, katsayılar. Şurada değişkenlerin önündeki katsayılar ve sabitlerin katsayı olarak geçiyor. 4 var, 5 var, eksi 7 var ve 12 var. Sabit terimi tekrar hatırlayalım. Hiçbir değişkene, bilinmeyene bağlı olmayan sayıya sabit terim diyordum. Burada baktım sabit terimim neymiş?
12 arkadaşlar. Geçtik 8. soruya. 8. soru diyor ki aşağıdaki sözel ifadelere karşılık gelen cebirsel ifadeleri yazınız. Ali'nin hafta içi çözdüğü soru sayısı hafta sonu çözdüğü soru sayısının 2 katından 4 soru fazladır diyor. Şimdi neyin 2 katı? Birine bir bilinmeyen vermem lazım değil mi? Ali'nin hafta içi çözdüğü soru sayısı hafta sonu çözdüğünün 2 katıymış. Yani hafta sonu çözdüğüne x dersem hafta içi çözdüğü ne oluyormuş? 2x artı 4 oluyormuş. A. Bak zaten burada söylemiş. Hafta sonu çözdüğü soru sayısı x ise demiş. Ben hiç dikkat etmedim. Vermiş yerine. O zaman hafta içi çözdüğü soru sayısı kaç oluyormuş? 2 katından 4 fazlaysa 2x artı 4 olarak ifade edilir. Toplamları 38 olan iki sayıdan biri A ise diğeri. İki tane sayım var. Birisi A, ona da X diyeyim. Eşittir 38. Şimdi aslında burada benden sorun istediği A cinsinden yazmam. Çünkü aslında X dediğim şey neymiş? 38 eksi A'ymış. Bunu karşıya attım. 38 eksi A ile sağlamasını yapalım. A'yı toplarsam cevap ne gelir? Zaten 38 gelir. Geçtik sıradakine. Bir sayının çeyreğinin 7 fazlası diyor. Şimdi ben bilmiyorum. Bilmediğim için şuna x dedim. Onun çeyreği. Bir sayının çeyreği demek arkadaşlar. 4'te 1'i demek değil mi? Onun 4'te 1'i artı 7. 7 nereden geldi? 7 fazlasını istiyor çünkü. Bir sınıfta matematik dersini seven öğrenci sayısı fen bilimleri dersini seven öğrenci sayısının 5 eksinin 3 katıdır. Hemen okuduk hemen. Fen bilimleri dersini seven öğrenci sayısı Y ise. Şimdi matematiği sevenleri nasıl ifade edeceğim? Diyor ki matematiği sevenler feni sevenlerin 5 eksiğinin 3 katı. Yani bak feni sevenler Y ise bunun 5 eksiğinin 3 katı. Hemen çarpma yaptım. İçeriye dağıtıyorum 3 arkadaşlar. 3y, 3 ile y'yi çarptım. 3 ile eksi 5 çarptım. Eksi 15 ile ifade ediliyormuş. Bir sayının 5 eksiğinin yarısı diyor. Bir yapalım. Bir sayı bilmiyorum. Herhangi sayı. Ya sayı e olsun. Bir sayının 5 eksiğinin yarısı diyor. E eksi 5. Çünkü 5 eksiğinin yarısı.
O da e eksi 5 bölü 2 olarak gösteriliyormuş. 9. soru diyor ki yaş ortalaması 14 olan 4 kişilik bir gruba 9 yaşında olan bir kişi daha katılırsa oluşan yeni grubun yaş ortalaması kaç olur? Şimdi ortalama nasıl hesaplanır arkadaşlar? Mesela yaşları 3, 5, 8 olsun. 8 de olsun. Hadi bir tane daha ekleyelim. Onun da yaşı 4 olsun. 3, 5, 8, 4 yaşlarında 4 tane çocuğumuz var. Bunların yaş ortalaması ne diye sorsa bana. Ne yapacağım? Hepsini toplayacağım yaşlarını. Sonra kaç kişilerse ona böleceğim. Bu bana neyi veriyor? Yaş ortalamasını veriyor. Topladım. 20 bölü 4'ten neymiş? 5'miş. Hemen hatırlattık ortalama nasıl hesaplanıyordu. Şimdi diyor ki soruda yaş ortalaması 14 olan. Ben 4 kişinin yaşlarını toplamışım. Bilmiyorum. Topluyorum hepsini. Bilmediğim 4 tane yaş var. Hepsini toplamışım ve sonra 4'e bölmüşüm. Yaş ortalaması neymiş? 14'müş değil mi? Ben şimdi bunun yaş ortalaması 14 ya. Böldüğümde 4 ile 14'müş. 4 ile çarpsam her tarafı şuradaki 4 gider. Ya yaşları toplamı kaçmış aslında? 56'ymış değil mi? 9 yaşında bir kişi daha geldi. Onun da yaşını ekleyeceğim buna. Ne oldu? 56 artı 9 65 oldu. Şimdi bunlar 4 kişiydi. Bir kişi daha geldi. 5 kişi oldular. O zaman yaşları toplamını kişi sayısına bölünce yeni yaş ortalaması kaç olmuş? 13 olmuş arkadaşlar. 10. soru şöyle yaklaştırdım azıcık. Çözümlenmiş hali verilen sayı aşağıdakilerden hangisidir diyor arkadaşlar. Şuradaki ifade 500, şuradaki ifade 7, hepsini topluyorum tabii ki. Şuradaki ifade 3 bölü 10, şuradaki ifade ne? 8 bölü 1000. Şimdi bunu yazacak olsam benim bir 507'm var. Bir de ondalık kısmımda ne var? Bak onda birler basamağımda 3 var. Yüzde birler basamağı yok. Ama onda bir, binde birler basamağı var. 8 değil mi? Burası boş kalamaz. O zaman buraya ne yazacağım? 0. Çünkü yok zaten. Artı 0 yazmasının alemi yok. O zaman cevabım hangisiymiş? D seçeneğiymiş. İşte 11. soruda bana neyi soruyor? Açıklığı soruyor. Bir veri grubunun açıklığını buluyorken en büyük veriden en küçüğü çıkarttığımda açıklığı elde ediyorum. Buradaki en büyüğü hangisi? 11. En küçük veri 2. 11'den 2'yi çıkartırsam veri grubumun açıklığı 9 bulmuş oldum. Geçtim 12. soruya. Yanda bir ilçenin 5 günlük hava sıcaklığı verilmiştir. 5 günlük sıcaklık ortalaması aşağıdakilerden hangisidir diyor. Ortalama yapıyorken nasıl yapıyorduk arkadaşlar? Hepsini topluyordum. Pazartesi 12, Salı 8, Çarşamba 16, Perşembe 14, Cuma 12. Ortalama buluyorum. Kaça böleceğim arkadaşlar? Kaç tane gün var burada? 1, 2, 3, 4, 5 tane gün var. O zaman 5'e böleceğim. Burayı toplarsam 12, 8 daha 20, 36, 50. Burası kaç geldi arkadaşlar? 62 geldi. 62 bölü 5'i soruyor. Bir de bölme yapmam lazım. 62'yi 5'e bölüyorum. Bir defa var. 5. Çıkarttım. Şurada 1 kaldı. Şurada kaç kaldı? 12. 5, 12'nin içinde kaç defa var? 2 defa. 10. Çıkarttım, ne kaldı? 2 kaldı. Şimdi 2 5'e bölünmez. Şuraya bir virgül atarım. Şuraya bir 0 eklerim. Şimdi bunu 4 ile genişletirsem 20 olur. Tam bölünmüş oldu. Benim cevabım neymiş? Ortalamam 12.4 sıcaklık ortalamasına sahipmiş bu şehir. Geçtik 13. soruya. 13. soruda diyor ki 30,12, ya bir de orada üçgenle bir şey vermiş. Ondalık gösterimin %1'ler basamağına göre yuvarlanmış hali bu olduğuna göre diyor. Bunun yerine yazılabilecek rakamların toplamı kaçtır diyor. Şimdi şu sayıyı %1'ler basamağına göre yuvarlayacaksam, buradaki sayı arkadaşlar %1'ler neresi? Şurası onda birler. Şurası %1'ler. Şurası binde birler. Şuna göre yuvarlayacaksam önceki sayıya bakacağım değil mi? Binde birlere bakacağım. Binde birler basamağı 5'ten büyükse bunu 3'e yuvarlarım. 5'ten küçükse bunu 2'de kalır. Baktım ne olmuş? Burası 2'de kalmış. He, o zaman benim buradaki üçgenim 5'ten küçükmüş değil mi arkadaşlar? Bana diyor ki yerine yazılabilecek rakamların toplamı kaçtır? 5'ten küçüklere yazıp toplayacağım. 1 olur, 2 olur, 3 olur, 4 olur. 0 yazmama zaten gerek yok. Toplarsam ne olur? 4, 3 daha 7, 2 daha 9, 1 daha 10'muş cevabım. 14. soru. Aşağıdaki cebirsel ifadelerden hangisinin x eşittir 5 için değeri 7'dir? Şurada kastettiği arkadaşlar diyor ki ben x yerine 5 yazarsam hangisinin sonucu 7 çıkar?
Mesela birincisinde yerine yazalım. X gördüğüm yere 5 yazarsam şuradaki işlem 3 çarpı 5 eksi 1 olur. O da 15 eksi 1'den 14 olur. Yani 7 gelmedi. Bu değilmiş. Şurada yerine yazdım. Şurası 2 çarpı 5 olur. Eksi 1. Parantezin içini yapıyorum önce. 10 eksi 1. 3 çarpı 9'dan. Bu da 27'ymiş. Bu da değil. 5 yazdım yerine 3 çarpı 5 eksi 1 bölü 2. Şurası ne arkadaşlar? 15 eksi 1 bölü 2. O da 14 bölü 2'den 7'ymiş. Bak x gördüğüm yere 5 yazdım. Sonucum 7 çıktı. Benden zaten bunu istiyor. Demek cevabımız C'ymiş. Şunu da yine de yapalım. X gördüğüm yere 5 yazdım. Bunun sonucu ne geldi? 14 bölü 7'den bu 2 geldi. Bana 7 çıkması lazımdı. Bu da olmadı. 15. soruya geçtim. 15. soru neymiş bakalım. Yeni bir kalemi seçeyim. Yeni bir bulaşık deterjanı üretmek isteyen bir firmanın araştırma yapmak için hangi grubu seçmesi daha uygundur? Bankacılar, emekliler, öğrenciler, ev hanımları. Şimdi arkadaşlar birazcık doğru bir soru değil ama ya burada mantık, istediği mantık bulaşık deterjanını en çok kullanan kişi kim? Ona sormak araştırma için daha mantıklı değil mi? Bankacılara sormazsın, emeklilere sormazsın, öğrencilere sormazsın, ev hanımlarına sorarsın değil mi arkadaşlar? Böylelikle sınav örneği testimizi çözdük arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.